Herkese merhaba arkadaşlar. Y G S'yi bitirdik. Artık L Y S Edebiyat videolarıyla karşınızdayım. Ee, bugün gördüğünüz gibi Türk Edebiyatı'nı dönemlere ayırdım. Ee, öncelikle İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, sonrasında İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı, tabii ki Divan Edebiyatı, Halk Edebiyatı e, aynı yüzyıllarda geliştiği için hemen arka arkaya alacağız. Sonrasında Batı etkisindeki Türk Edebiyatı ile arkadaşlar görüyorsunuz en yoğun başlığımız e, o bölümün ardında. Böylelikle Türk Edebiyatı'nda Haziran'a kadar bitirmiş olacağız arkadaşlar sizlerle. Bugünkü başlığımız gördüğünüz gibi İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı arkadaşlar ve e, ilk olarak sözlü edebiyat dönemini beraber işleyeceğiz. Sonrasında e, bu dönem ayrıcımızla olduğu gibi başlıklara göre devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, öncelikli olarak dediğim gibi sözlü edebiyat döneminden başlıyoruz arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı olarak. Ha, şunu da söyleyeyim sizlere hemen. Bakın e, Türk Edebiyatı'nı e, dönemlere ayırmada özellikle e, gelenek ve görenekler, e, inançlar, yaşayışların değişmesi çok fazla etkili olmuştur arkadaşlar. Mesela biz İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda tamamen e, dış etkilerden uzak, e, Türkçenin, e, sade dilin ağırlıkta olduğu bir edebiyat göreceğiz. Ama İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı özellikle e, Türklerin Talas Savaşı ile birlikte tanıştığı İslamiyet'in edebiyatımıza etkisini göreceğiz arkadaşlar. Ve sonrasında Batı etkisindeki Türk Edebiyatı'nda da özellikle e, Batı'nın bizim edebiyatımıza nasıl yansıdığını, ne türde etkileri olduğunu göreceğiz. Hemen İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ile başlıyoruz. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı da sözlü dönem ve yazılı dönem olmak üzere ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Biz öncelikle sözlü dönemi göreceğiz. Sözlü dönem dediğimiz dönem arkadaşlar başlangıçtan, ki bu başlangıcını tarih olarak bilmiyoruz arkadaşlar. Başlangıçtan sekizinci yüzyıla kadar, yani yedi yüz elli bir Talas Savaşı'na kadar olan dönem bizim için sözlü dönem olarak karşımızda olacak arkadaşlar ve bu dönemin özelliklerini bilmemiz gerçekten çok önemli çünkü dönemin özellikleri dönemi ortaya çıkan es-, ortaya çıkaran eserler üzerinde de çok fazla etkili. Öncelikle dediğim gibi özelliklerden başlayalım. Arkadaşlar bu dönemde ilk Türk manzumeleri yani şiirleri dinsel törenlerden doğmuş ve daha sonra din dışı törenlerde gelişmiştir. Yani ortaya çıkışı bu e, şiirlerin, ürünlerin ortaya çıkışının temelinde dinsel törenler var.
Özellikle e, birazdan da bahsedeceğim. Şam, Kam, Kaman, Baksı, Ozan, Oyun gibi e, kişiler bu törenlerde zaten görevli olan kişiler. Özellikle bunların söylediği ürünlerde bizim İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı sözlü dönem ürünlerini oluşturacak arkadaşlar. Bu dönemde Sav, Sagu, Koşuk, Destan adlı dört tane sözlü ürünlerimiz var arkadaşlar. Birazdan bunların da özelliklerine gireceğiz. Koşuklarda aşk ve doğa, Sagularda ölüm, destanlarda ise kahramanlık konuları işlenmiştir. Bu dönemdeki şiirler milli ölçü denilen hece ölçüsü ile söylenmiştir. Arkadaşlar bakın, Türk Edebiyatı'nda üç çeşit ölçü vardır. Yani Türk Edebiyatı'nda, yani bize ait olsun olmasın, eserlerde karşımıza çıkan üç çeşit ölçümüz var ve ilki, en önemlisi hece ölçüsüdür arkadaşlar. Bakın, hece ölçüsü şiirlerdeki hece sayısı eşitliğine dayandığı için ve e, hece ölçüsü hecelerin sayımıyla ortaya çıkar. Yani hece sayısı eşitliğine dayandığı için biz buna parmak hesabı da demişiz. Çünkü hatırlarsanız bir şiirin hece ölçüsüyle yazılıp yazılmadığını hece sayısı eşitliğinden buluruz. Bu yüzden e, zamanında parmakla da sayıldığı için parmak hesabı denmiş. Ayrıca Türk şiirine ya da e, Türk diline en uygun ölçü olduğu için ve de bize ait bir ölçü olduğu için hece ölçüsünün diğer adına biz milli ölçü demişiz arkadaşlar. Çünkü bize ait, Türkçe'ye, e, Türklerin şiirlerine, Türklerin eserlerine en uygun ölçü olduğu için. İslamiyet öncesi sözlü dönemde şiirlerin nazım birimi dörtlüktür arkadaşlar. Birim dediğimiz şey hecelerin, pardon dizelerin sayısıdır arkadaşlar. Bakın dörtlük dediysem dört tane birim, yani dört tane dize gelecek aklınıza. Nazım birimimiz dörtlük ve hecenin, hece ölçüsünün yedili, sekizli ve on birli kalıpları özellikle bu dönemde çok fazla kullanılmıştır arkadaşlar ve e, aynı zamanda şiirlerimizde daha fazla yarım uyak kullanılmış. Ben size uyak çeşitlerini zaten anlatacağım. E, şiirlerde genellikle yarım uyak kullanılmış ve bu dönemde arkadaşlar Türkler bakın hiçbir şekilde yabancı kültürlerden etkilenme diye bir şey söz konusu değil. Şiirlerde e, yarım uyak kullanırken bunun yanı sıra dilimizde yabancı sözcüklerden kesinlikle uzak, ari bir Türkçe dili var arkadaşlar. Yani doğal, e, saf bir Türkçe karşımıza çıkıyor İslamiyet öncesi sözlü dönemde.
Biliyorsunuz arkadaşlar, İslamiyet öncesi sözlü dönem dediğim dönem tarihten de hatırlarsanız Türklerin Orta Asya'daki göçebe yaşamını kastediyor aslında bu dönemde ve göçebe bir halkın tabiatla iç içe olması çok olağan bir durumdur. Çünkü sürekli zaten doğal olaylar, tabiat olayları, tabiat, doğa güzellikleri hem yaşantıyla iç içe hem de doğal olarak insanların e, her gün gördüğü, iç içe yaşadığı bir e, olgu arkadaşlar. Bu yüzden de şiirlerde özellikle doğa benzetmelerinden, doğadaki hayvanlardan, varlıklardan çok fazla yararlanmışlardır. E, bununla birlikte şiirde işlenen konular, kahramanlık konuları, yiğitlik, ölüm, savaş ve e, tabii ki aşk konusu şiirlerin temel e, temaları olmuştur arkadaşlar. Ve şiirler çok önemli bir özellik. Kopuz adı verilen bir çeşit sazdır arkadaşlar kopuz. Normal e, sazdan biraz daha küçüktür. Kopuza da biz milli çalgı diyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmayın, tamam mı? Hece ölçüsüne milli ölçü diyorduk. E, kopuz da bizim milli çalgımızdır. Özellikle Kırgızistan'da hala Manas destanı söylenirken kopuz eşliğinde söylenir arkadaşlar. Bunu da unutmuyorsunuz. Ve kimdi arkadaşlar bu şiirleri söyleyen kişiler? Ee, özellikle törenlerde söyleyen kişiler Ozan, Kam, Kaman, Baksı, Oyun gibi kişilerdi arkadaşlar. Gelelim dönemin sözlü ürünlerine. İlk başlığımız sav. Arkadaşlar sav kelimesi bakın İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'ndaki atasözünün karşılığı. Sav demek atasözü demek arkadaşlar ve bugünkü kullandığımız atasözlerinin temelini oluştururlar. Ve klasik Türk Edebiyatı'nda karşılığı darb-ı mesel ya da mesel sözcüğüdür arkadaşlar. Mesel deyince aklınıza atasözü gelecek. Bakın hemen alt tarafında bir atasözü örneği yazmışım. Çünkü bakın aç nimez tok ne timez. Bu eski Türkçedeki bir sav örneği. Çeşitli ses değişmeleriyle günümüze kadar gelmiş bir atasözü örneği. Aç ne yemez, tok ne demez diye biz günümüz Türkçesine kadar getirmişiz. Biz bunu e, ne diyoruz bunun tanımı için? İşte atalarımızın geçmişte deneyimleriyle ortaya çıkardığı sözler değil mi? Biz bunu atasözü diyoruz ve İslamiyet öncesindeki sözlü dönemde karşılığı savdır arkadaşlar bunun. Özellikle bakın savlar e, Kaşgarlı Mahmud'un Divani Ligatü Türk adlı eserinde geniş yer kaplar. E, Birçok örneğinde biz zaten e, Divan Lügatü Türk sayesinde e, bilmiş oluyoruz arkadaşlar. Gelelim dönemin sözlü ürünlerinden Sagu'ya. Sagu e, ağıt demektir arkadaşlar İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda. Ve bakın Biz normalde şu an cenazelerde çok fazla ağıt yakılır değil mi? Ölen bir kişinin arkasından işte onun iyiliğini, güzelliğini, yaptıklarını e, insan acısıyla birlikte ağıtlarında dile getirir değil mi? İşte eskiden de bu insan öldükten sonraki törene e, cenaze değil de yu adını vermişler. Hani yumak, yıkamak değil mi? Buradan geliyor arkadaşlar işte. Biz cenaze töreni demiş dememişler de yu töreni demişler arkadaşlar. Bakın cenazede ağıt söylenir değil mi? E, yu da cenaze demek değil miydi? Cenaze töreni demekti. Yu'larda da sagu söylenmiş arkadaşlar. Birebir aynı. Ölüm töreni adına yu, ver, yu adı veriliyor. Bu ölüm törenlerinde yani yu törenlerinde söylenen şiirlere de ağıt yani sagu adı veriliyor arkadaşlar. İslamiyet öncesi sagu demişiz. Halk edebiyatında sagu sözcüğünün yerine ağıt almış. Divan edebiyatında ise arkadaşlar Mersiye adını almış. Bakın özellikle dönemler arasında aynı kavramın e, değişen adını bilmeniz çok önemli. Bu e, konunun sürekliliği açısından hem de böyle sorular gelebiliyor. Aşağıdaki e, şeyler dizilimlerden hangisi yanlış verilmiştir diye bir karşılıkları verilir. İşte sagu kelimesinin ya da e, işte yu adı verilen ölüm törenlerinde okunan şiirlerin dönemlere göre verilen isimleri doğru sıralanmıştır şeklinde karşınıza gelir mutlaka. Bu yüzden sagular İslamiyet öncesi ağıtın ismidir. Halk edebiyatında zaten ağıt olur. Divan edebiyatında ise mersiye dediğimiz kavram ölenlerin arkasından söylenen şiirler olarak karşımıza çıkar. Türk edebiyatında arkadaşlar bilinen ilk sagu örneği Alper Tunga Sagusu'dur arkadaşlar. Saka Türklerinin komutanıdır değil mi Alper Tunga? Özellikle Firdevsi'nin Şehnamesi'nde de çok fazla geçer Alper Tunga. Hatta çıkmış bir K P S S sorusudur. Ee, Alper Tunga Firdevsi'nin Şehnamesi'nde hangi isimle geç, hangi isimle anılır diye. Yeri gelmişken bunu da söyleyelim. Alper Tunga Firdevsi'nin Şehnamesi, Şehnamesi'nde arkadaşlar Afrasiyab adıyla geçer. Ya da bazı kitaplarda Efrasiyab olarak da e, görülür. Tamam mı? Bunu unutmuyorsunuz. İranlara ait o Şehnamede Alper Tunga adını Afrasiyab ya da Efrasiyab olarak görmeniz mümkün diyoruz arkadaşlar. Gelelim koşuklara. Arkadaşlar koşuklar yiğitlik, aşk, doğa gibi konuların işlendiği lirik şiirlerdir. Yani coşkulu söylenen şiirlerdir. Uyak düzeni çok önemli. Bakın dörtlüklerden oluşur zaten. A, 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 B, C, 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 B, D, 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 B şeklinde sıralanır. Hemen şöyle dörtlük çizeyim size. Dize sonlarındaki kafiye ve rediflere göre biz harf vermeyi zaten biliyorduk. A, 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 B. Bakın son dize E, dörtlüklerdeki son dize diğer dizelerinde dörtlü, dördüncü dizesiyle uyumlu olacak arkadaşlar. Yine Sagu'da olduğu gibi diğer edebiyatlarda da koşukların ismi değişmiş arkadaşlar. Bakın işlediği konular aynı. Sadece ismi değişiyor. İslamiyet öncesi koşuk halk edebiyatında koşma adını alıyor. Divan edebiyatında da yine gazel adını alıyor arkadaşlar. Coşkulu lirik şiirlere ben e, İslamiyet öncesinde koşuk adını verdim. Son olarak destan kavramı yer alıyor arkadaşlar. Destanlar e, İslamiyet öncesi sözlü dönemde de e, sonraki dönemlerde de en uzun manzum türümüzdür arkadaşlar. Destanlar ve tanımına gelecek olursak bakın eski çağlarda savaş, göç, afet gibi önemli olayların etkisiyle söylenmiş uzun manzum yiğitlik öykülerinin derlenip düzenlendiği şiirlerdir destanlar ve e, şurada bir eksik kavramımız var. Derlendiği uzun şiirler arkadaşlar. Şurada dile getirmişiz ama özellikle bu uzun şiir tanımı bizim için çok önemli. Çünkü bunlar e, genellikle bu savaş, göç, afet gibi e, işte doğal olaylar, e, seller, yangınlar, kıtlık gibi olaylar toplumun üzerinde derin iz, toplumda derin izler bırakır ve zamanla e, destanlarda anonim olarak ortaya çıkmasına rağmen sonrasında bir kişi tarafından derlenip düzenlenerek e, yazılı halini alır. Bir sonraki videomuz destanların e, açık olarak incelenmesi hakkında olacak arkadaşlar. Bugün sadece bir sözlü döneme giriş yaptık. E, sözlü dönem dediğim gibi e, varoluştan sekizinci yüzyıla kadar olan dönem. Dönemin özelliklerini gördük arkadaşlar. Dönemin sözlü ürünleri de Sav, Sagu, Koşuk, Destan adını verdiğimiz dört tane üründü. Dediğim gibi bir sonraki videomuz özellikle destanlar hakkında geniş bilgi vereceğimiz videolar olacak arkadaşlar. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlaka e, videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.